Abdullah Bey, merhaba.
Merhabalar.
Yenilenebilir Gençlik Enerjisi Projesi.
Evet.
Bu nasıl bir proje acaba? Ne kapsıyor bu proje?
Güney Marmara Kalkınma Ajansı olarak başvurusu sahibi olduğumuz Balıkesir Üniversitesi ve bugün burada içinde bulunduğumuz Çanakkale 18 Mart Üniversitesi'nin ortaklığıyla hayata geçirdiğimiz bir projemiz. %75 oranında desteğini Avrupa Birliği'nden alan, %15'i de Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'ndan sağlanan bir proje. İPA kapsamı, İPA destekleri kapsamında projemizi yürütüyoruz. Bölgemiz yani Balıkesir ve Çanakkale illerimiz yenilenebilir enerji alanında ciddi bir potansiyele sahip. Gerek rüzgar en başta olmak üzere, gerek güneş, gerekse de biyogaz anlamında büyük bir potansiyeli barındıran bir bölge. Malumunuz olduğu üzere Türkiye'de de bu üç sektör ve yenilenebilir enerji alanları gitgide daha büyük bir istihdam alanına dönüşüyor. Sektör büyüdükçe en basitinden Enerji Bakanlığı'nın açtığı bir çağrıyla en son burada büyük kapasitelerde rüzgar türbin, rüzgar santralleri kurulumuna lisans verildi ve bu büyük tandanslı yatırımlar şu anda bu bölgede hayata geçiyor. Bu anlamda biz bir açık olduğunu düşündük ülkemizde. Çünkü üniversiteden bir kişi mühendis olarak mezun olsa da, teknisyen ya da tekniker olarak mezun olsa da doğrudan bu tesislerde çalışma bilgi ve donanımına sahip olamıyorlar. Çünkü bir türbinin yüksekte çalışma gereksinimi, izinleri, bununla alakalı özel bir takım eğitimleri geçirdikten sonra bu gençlerimiz buralarda çalışabilirler.
O zaman burada gençler özel bir sertifika mı alabilirler yenilenebilir enerjisiyle ilgili?
Burada üniversitemizde sürekli eğitim merkezi dediğimiz merkezin altında kurulan 3 tane laboratuvar ve 3 tane eğitim modülümüz olacak. Bunlardan bir tanesi güneş üzerine, bir tanesi yani fotovoltaik üzerine, bir tanesi rüzgar üzerine, bir diğeri de biyogaz üzerine. Ve bu üç başlıkta, üç branşta yeni mezun henüz daha istihdam edilmemiş mühendislerimiz ve 2 yıllık mezunlarımız Türkiye'nin her yerinden bu başvurular gelecek ve burada dediğiniz sertifikaları, eğitimleri tamamlayarak alacaklar. Sektörde istihdam anlamında nitelikli hazır sertifikalı çalışanlar olarak çıkacaklar.
2 yılda çok güzel bir yere kavuşmuş proje ve devamı da geliyor değil mi Abdullah Bey? Ne kadar sürecek daha?
Bundan sonrasında bir yıllık daha uygulama dönemimiz var. Yani gelecek sene projemizi tamamlayacağız.
Kaç öğrenci eğitimden geçecek acaba bu süreçte?
480 toplam projemizin hedeflenen öğrenci sayısı. Bu 480 öğrenci 3 branşta eşit bölünerek kurgulandı. Yani her bir branşta Balıkesir ve Çanakkale'de de dengeli bir dağılım yapacak şekilde öğrencilerden başvuruları almaya başlayacağız ve bu 480 öğrenci nasıl bir süreçten geçeceğini de kısaca bahsedeyim. Öncelikle bu kişiler yeni mezun olacağı için şu anda bir iş arayışında olan, henüz istihdam edilmemiş kişiler olacak. Dolayısıyla istihdama bir katkı bu projede hedefliyoruz. İkincisi onlar nitelikli bir eğitimden geçecekler. Çünkü bu merkezlerimiz gerek Mesleki Yeterlilik Kurumu, gerekse de rüzgar branşı için Global Wind Organization dediğimiz GWO tarafından da akredite birer kurum olacakları için bu iki üniversitemizde buralardan sertifikalarını alacaklar. Yani mesleklerini edinmiş olacaklar bir. Ardından onlara kariyer danışmanlığı yine bu proje kapsamında yapılacak. CV hazırlamasından tutun da mülakatlara hazırlık süreçlerine kadar. Ardından bu kişiler sektörde staj olarak, yani staj imkanıyla buluşturulacaklar.
Çok güzel. O zaman ben doğru mu anlıyorum Abdullah Bey? Beni sektördeki belli başlı şirketlerle bir araya bizzat siz getiriyorsunuz.
Doğrudur. Birebir öyle. O yüzden de yine projemizin bir ayağında şu anda biz sektörle sürekli bir dirsek teması halindeyiz. Çok sayıda çalıştaylarımız, yine görüşmelerimiz devam ediyor. Proje ekibi bu görüşmeleri yürütüyorlar. Eşleştirme faaliyetlerine biz şimdiden başladık diyebilirim.
Ve şimdi biraz konuştuğunuz standartlar uluslararası tabii ki ve Avrupa Birliği ile bir işbirliğiniz var. Bu işbirliği nasıl bir anlamı taşıyor bu konuyla ilgili özellikle?
Finansal anlamda en büyük destek Avrupa Birliği tarafından sağlanan fonla gerçekleşti. Burada üniversitelerimizde bu ekipmanların alınıp burada kurulmasında en büyük katkı dolayısıyla Avrupa Birliği'nin olmuş oldu. İkincisi bu akreditasyon süreçleri olsun, projenin uygulama dönemi olsun. Burada da yine yüklenici firmasından tutun, standartların geliştirilmesine yine yüklenici firma ve konsorsiyum açısından da bir yine Avrupa ayağı var bu işin. Orada da sürekli oradan buraya bir kapasite aktarımı söz konusu. Bu anlamda Avrupa Birliği'nin belli noktalarda geliştirmiş olduğu know-how artı kapasite burada bu projeyle üniversitelerimize kazandırılmış oluyor. Bu hocalarımız da zaten bu anlamda ciddi bir gayret içindeler. Bir dönüşüm gerek Balıkesir Üniversitemizde gerek Çanakkale 18 Mart Üniversitemizde sürekli eğitim merkezlerinde bir dönüşümü beraberinde getirdi.
Ve bu eğitim başvurmak isteyenlere nasıl başvurabilirler?
Laboratuvarlarımızı kurduk, müfredatlarımız geliştiriliyor, akreditasyon süreçleri başlıyor. Öğrencilerin kabulünü henüz başlatmadık.
Ama çok yakında onunla ilgili zaten yol haritamız belli. Bunu kendi reuproject.org sitemizden duyuracağız. Üniversitelerimizin yine sitelerinden, kendi bizim Kalkınma Ajansımızın sitesinden duyuracağız ve ardından Türkiye'nin her yerinden öğrencilerimizin başvurularını bekliyor olacağız.
Şimdi 480 öğrenciyle başlayacak ilk etapta. Peki sonrasında devamlılığı nasıl sağlanacak? Kimlere ve kaç öğrenciye açık olacak?
Bu kurduğumuz merkez sahip olduğu nitelik itibarıyla sektör için kritik bir merkez oluyor. Zaten projemiz başlarken de bu yatırımları yapan, gerek enerji üretimi gerek makine ekipman üretimi anlamında yatırım yapan firmalar bizi takibe aldılar. Üniversitemizde proje kapsamındaki fonlamayla birinci döngüyü tamamlamış olacağız. Yani 480 öğrencimiz bütün bu saydığımız süreçleri tamamladığında mezun olmuş olacaklar, sertifikalarını almış olacaklar. Bu ücretsiz, yani birinci döngü bu şekilde tamamlanacak. Sonra ikinci ve üçüncü ve devam döngülerde üniversitelerimiz zaten kapasitesini oluşturmuş, bütün bu ekipman ve altyapısını kurmuş olarak artık bu eğitimleri sürekli verir hale gelecekler. Üniversitelerimiz için bu bir gelir modeli oluşturuyor. Artı sürekli bu şekilde yeni farklı sertifikasyon ve öğrenci hani edindirme sektöre misyonunu işletiyor olacaklar.
Paydaşlar kimlerdir acaba?
Bizim bu projemiz bir İPA projesi ve operasyon programı. O yüzden bu operasyon programının yine İPA mevzuatı çerçevesinde bir dediğiniz gibi paydaşları oluyor. Burada mesela öncelikle bu gibi yürüyen her projede bir steering committee, bir yönlendirme komitesi olur. Bizim projemizde de biz bu yönlendirme komitesini bu konuda ilgili bütün eğitim kurumlarını sürecin içine katmaya çalıştık. Yani farklı üniversitelerle iletişim halindeyiz resmi olarak komitemiz üzerinden. Yine Türkiye'de yenilenebilir enerji alanında faaliyet gösteren iş adamı dernekleri. Bunun içerisinde Türkiye Rüzgar Enerjisi Birliği de var. Güneşle alakalı bir derneğimiz de var. Yine biyogazla alakalı derneğimiz var. Bunlar da yine bizim paydaşlarımız. Bunların haricinde yerel kurumlarımız. Yani yerel katılımcılık, burada sahiplenme çok önemli. O açıdan da yerelde bizim istihdamla alakalı kurumlarımız var. Örneğin İşkur. İşkur hem Balıkesir hem Çanakkale olmak üzere bu projede bizlerin paydaşları.